Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. Dedeciğim.
Justin hayranı Belieber'ım. Justin'ı seviyorum.
Abi Vine'da fenomenim ya.
Bir bitmedi. Amına koyayım ben, amına koyayım.
Teletubbies'lerin veda zamanı. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po.
Artık Vine'ınız var mı? Android'e geldi mi? Hele şükür amına koyayım.
Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş? Bir şey diyemez çünkü hindiler konuşamaz. <laughs>
Cocumu ama. Cocumu ama geldi hanım. Cocumu ama. Cocumu yalarımız var.
Merhaba Kakız Şirin. Bugüne kadar yaptıklarım için senden ne özür dileyeceğim ulan? Amına! Lisansınız mı kirli? Makine yıkamıyor mu? Nedenini merak mı ediyorsunuz? E çünkü makinenin anasınız.
Vine'ınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım?